Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi ben kovama ılık su aldım arkadaşlar. Bu ılık su ile ne yapacağım? Şöyle göstereyim size. Şöyle kapımı temizleyeceğim. Yani şu beyaz kapılar olsun, ahşap kapılar olsun, kahverengi kapılar olsun. Nasıl parlatılır onlardan bahsedeceğim size. Şimdi kullanmam gereken malzemeler neler? Bakın arkadaşlar, şöyle elimde bir Arap sabunu var. Artı olmazsa olmazım, benim temizlikte olmazsa olmazım beyaz sirke var. Ve artı çok az da şöyle bulaşık deterjanım var arkadaşlar. Marka kesinlikle fark etmez. Elinizde hangi marka ürün varsa onu kullanabilirsiniz. Evet, gelelim şimdi bu ürünleri karıştırmaya. Ne yapıyorum? Arap sabunundan şöyle bakın suyumun içerisine bir kapak kadar döküyorum. Zaten hemen ılık su ile etkileşim içerisine girmeye başladı, değil mi? İşte daha sonra biraz daha beyaz sirke döküyorum, bir kapak kadar. Yani kapak dediğimde arkadaşlar şu şeyin kapağı. Ay, Arap sabunun kapağı. <laughs> Ve daha sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar da bulaşık deterjanımı döktüm arkadaşlar. Daha sonra şimdi ama önce şunun kapağını kapatmam lazım, yoksa burada bir terör var. <laughs> Kapatalım. Talha oynama. Evet arkadaşlar, şimdi bakın bu suyu karıştırdım değil mi? İçerisine bezimi alıyorum ve kapımı bu su ile temizleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel temizliyor. Artı kapılarınıza böyle e, ayrı bir parlaklık veriyor arkadaşlar.
Babaanne.
Bu arada benim oğlum kovada su görmesin yani, hemen anında yanımda bitiyor. Evet, şöyle ben kapıları, kapımı daha doğrusu siliyorum. Bakın şuralarda lekeler mi oluşmuş, kapının boyası mı atmış. Şimdi evde çocuk olduğu için evet arkadaşlar boyası atmış. Bakın odaklayamadım. Şöyle ben temizleyeyim şimdi, kamera birazdan odaklar. Aa, odaklamadı.
Bakın gördünüz mü? Burada kapının boyası atmış arkadaşlar. Aynı şekil burada da, çünkü belli, gördüğünüz gibi çıkmıyor. Yani alt şey görünüyor resmen. Evet. Neyse, biz temizliğimize devam edelim. Kapımızı silmeye devam edelim arkadaşlar. Özellikle şu alt kısımlar fazla tozlanır, fazla kirlenir. Sık sık kapı temizliğimizi yapalım. Şimdi benim bu kısmım cam olduğu için ben aynı şekilde şey yapacağım. Bu su ile o camı da temizleyeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle camı da temizliyorum. Şöyle üst kısımları da alıyorum. Şunlar ne lekesi bilmiyorum ama bunları bir şekilde çıkarmaya çalışacağım. Olmadı şu kapı kollarını <laughs> değiştiririm artık. Evet. Şöyle siliyorum arkadaşlar. Evet. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama gerçekten doğal bir parlaklık veriyor. Ve artı bu karışımın, yani şu kovadaki karışımın kokusu çok güzel arkadaşlar. Yani böyle sirke var diye şey yapmayın. Çünkü Arap sabununun kokusu sirkenin kokusunu bastırıyor. Ve hiçbir şekilde sirke kokusu kalmıyor. Şöyle camımı kuruluyorum. Camı kurulayacağım ama şey kapıyı kurulamayacağım arkadaşlar. Kapıyı kurulamanıza gerek yok. Yani illa beyaz kapı olması hiç şey de şart yok. Yani hani normal kapılarınıza da kahverengi de olabilir. Rengi siyah da olabilir. Beyaz da olabilir. Yani her yere bu karışımı, her kapıya bu karışımı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Şimdi ben camımın diğer tarafını ve kapımın diğer tarafını temizleyeceğim. Çünkü camda bakın lekeler var. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi orayı da temizleyelim. Evet. Şöyle kapımızın arka tarafına geçtim. Ve bu şekilde silmeye devam ediyorum.
Beyaz kapı hem çok güzel, yani görüntü olarak çok güzel, ortamı böyle odayı ferahlatıyor gerçekten. Bakın burada da bir boya atma vakası yaşamışız. Evet, ne diyordum? Ha, ortamı ferahlatıyor ama gel gelelim. Çok kirleniyor arkadaşlar. Yani en ufak lekeyi çok fazla belli ediyor. Yani evde hele ki küçük çocuğunuz varsa lekeler yani gerçekten bakın kaçınılmaz <laughs> oluyor. Kapının arkasında da bekliyor zaten. Hani kovayı ben aldım ya bu tarafa. <laughs> Kapının deliğinden üflüyor çocuğum. Artık ne yapacağını şaşırıyor. Bakın ben bu şekilde temizledim. Parlattım. Yani beyaz kapınız varsa sürekli böyle elinizde bez olması lazım. Ve sürekli de silmeniz lazım. Temizlememiz lazım arkadaşlar. Yoksa beyaz kapılarımız olur size böyle lekeli lekeli kapkara bir kapı olur. O yüzden sık sık temizliğimizi yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi ben şöyle camları da temizliyorum. Bakın. Evet, bakın camlarımı da şöyle temizledim. Kapıyı da sildim. Tertemiz oldu. Mis gibi de koktu arkadaşlar. Dediğim gibi kokusu e, sirkeyi bastırıyor. Hani sirke kokar mı diye şey yapmayın, tereddüt etmeyin arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Ve kapılarımızı da bu şekilde böyle pırıl pırıl temizlemiş olduk. Evet. Ha bir de arkadaşlar videoyu sonlandırmadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Birkaç takipçim bana şey sormuş. Şöyle göstereyim. Kullandığım bezi sormuş arkadaşlar. Benim kullandığım bez, bakın şöyle göstereyim. Pella. Pella markasının mikrofiber bezi arkadaşlar. E, paketinden üç tane çıkıyor. Ben Pella kullanıyorum. İlbays kullanıyorum. E, bir de Silver kullanıyorum arkadaşlar. Zaten kardeş marka diye geçiyor bunlar. Çok güzel. Çok aşırı memnunum. Ben Konya'da yaşıyorum. Ee, Konya'da bir mağazadan temin ettim arkadaşlar. Oradan aldım. Gerçekten şahane bir ürün yapmışlar. Ee, çok güzel toz alıyor. Çok güzel cam siliyor. <laughs> Bugün de şöyle kapımızı ve camımızı sildim. Görmüş olduğunuz gibi vallahi pırıl pırıl da parladı yani.
Çok güzel temizlik yapıyor arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Sizler nereden temin edebilirsiniz? Ee, bulunduğunuz şehirlerdeki büyük züccaciye mağazalarından temin edebilirsiniz. Veyahut da bunun satışını yapan insanlar var. Onlardan da temin edebilirsiniz. Veyahut da şöyle söyleyeyim, Trendyol'dan bulabilirsiniz arkadaşlar. Trendyol'da ara ara indirime giriyor. Üçlü set halinde satılıyor zaten. Bir paket içerisinden üç tane çıkıyor. Ama ben dediğim gibi Konya'da büyük bir züccaciye mağazasından aldım. üç tanesini seksen beş liraya aldım arkadaşlar. <clears throat> Öyle söyleyeyim. Sizler de Trendyol'a bakabilirsiniz veya bulunduğunuz şehirlerdeki büyük züccaciye gibi mağazalara bakabilirsiniz, bulabilirsiniz ama çok tavsiye ediyorum. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Çünkü bir değil, iki değil, birkaç kişiden aldım bu soruyu. <clears throat> O yüzden de buradan açıklama gereği duydum arkadaşlar. Evet, ben burada videomun sonuna geldim. Kapımızı temizledim. Şöyle göstereyim. Camlarımızı da sildim. Böyle pırıl pırıl parladı arkadaşlar. Bakın. Şöyle de göstereyim tekrar. Evet. Ne yaptım? Ee, sirke. Aklıma gelmiyor nedense. Sirke, Arap sabunu ve bulaşık deterjanı koydum arkadaşlar. Ve o karışımla kapılarımızı sildik. Tertemiz yaptık. Evet. Ben bugün burada tekrar <laughs> söylüyorum, videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.